Öyle bir ikili takımımız geldi ki şimdi eşofman rahatlığında, çünkü kumaşı modal kumaş ama o kadar şık bir kesim var ki özellikle üst bluzunun. Bunu isterseniz stiletto ile kombinleyin, isterseniz böyle spor ayakkabılarla. Yumuşacık, iç göstermeyen pamuklu modal kumaştan üstü şöyle yarasa kollu, birazcık da böyle pançoyu andırıyor. Gömlek kesim, altı şu şekilde havuç pantolon bir ikili takımımız geldi. Her şeyiyle 10 üzerinden 10 puan aldı bizden. Kumaş harikasıdır. Modal kumaş, likralıdır. Diz yeri popo izi yapmaz. Bakın şöyle pantolonu yüksek belli, beli lastikli. Belden itibaren pantolon 91 santim. Bluz da böyle arkadan bayağı uzun görüyorsunuz. O da omuzdan itibaren 78 santim, kalçayı baseni kapatır. İsterseniz bu arada hamile arkadaşlarımız da rahatlıkla tercih edebilir. Şunun kesimi bebişi çok güzel gizleyecektir. İki tane beden var. Bir beden 38, 40, 42'ye rahat rahat olur. İki bedeni de 44, 46 beden öneriyoruz.